Borsa caiz midir?
Yani borsa şöyle düşünün, ticaret yapıyorsunuz, ortak arıyorsunuz, ortak alıyorsunuz, işte onunla beraber ticari hayata devam ediyorsunuz. Borsa bize Osmanlı son döneminde gelmiş, Galata'da bir borsa kurulmuş. Şimdi bu borsayı İslam'a göre yönetir, idare ederseniz meşru olur. Yani şöyle düşünün, bir fabrikanız var, 100 milyona bir fabrika kurdunuz, İkinciyi kuracaksınız. Fakat paranız yok, sermayeniz yok. Ne yapıyorsunuz? Eğer faiz hassasiyeti yoksa, Allah korkusu azsa adamda ne yapıyor? Gidiyor, kredi alıyor. Onunla birlikte, onunla beraber yeni bir fabrika kurmuş oluyor. Peki faiz hassasiyeti olan ne yapabilir? Şirketin %49'unu hisseler belli oranda ayarlar, satar %49'unu. Oradan almış olduğu parayla kurmak istediği fabrikayı kurar. Bu şekilde faize de bulaşmamış olur. Borsada hissesini almış olduğumuz müesseseler nelerse, eğer onlar faize bulaşmıyorlar, paralarını repoya yatırmıyorlar, kesin bundan kişi emin oluyorsa o zaman borsadan bu şekilde istifade edebilir. Taki Osmani hocamız var. İslam ekonomisini dünyada en iyi bilen zat diyebiliriz yani. Pakistan'da kendisi. Allah Teala ona hayırlı ömürler versin. İFAM'la biz onun kitaplarını da okutuyoruz. Borsa ile alakalı kardeşlerim müracaat ederlerse İslam iktisadı ile alakalı YouTube kanalımızda 10 tane video var. Birkaç tanesinde borsayı anlatıyorum. Yani bugün mevcut haliyle borsanın %90'dan fazlası faize batmış. Belki de daha fazlası öyle. Aralarda belki birkaç tane bulunabilir. Eğer kardeşimiz onları bulabiliyor, onların hisselerini alabiliyor, faize bulaşmadan ben bunu yapabilirim diyorsa bir müesseseye ortak olmak gibi olur. Ama maalesef bugün orası faiz mahşerine dönmüş.